Ulan iyi ki kaslı olmuşum ya. Polis dediğin kaslı olur zaten. Güçlü olur. Kaslı olmak harika bir şey. Yaşasın kaslı olmak. Ya ben kaslıyım da benim ailem niye kaslı değil ya? Allah Allah. Hey millet, bana bakın, artık yan gelip yatmak yok. Hadi kalkın yerinizden, artık spor yapıp siz de benim gibi kaslı olacaksınız.
Ay Kerem, ne sporu ne kası ya? İşimiz gücümüz yok, spor mu yapacağız, kas mı yapacağız, manyak mısın nesin?
Evet, yapacaksınız tabi, benim gibi kaslı olacaksınız. Benim ailem kaslı olmalı. Böyle ezik zarganalar istemiyorum ailemde. Hadi derhal spor yapacaksınız, derhal. Hadi gelin benimle. Burada spor yapmaya başlayacağız. Hadi geçin bakalım şöyle, geçin bakalım.
Babacım yok ya, ben spor falan yapamam, uğraşamam, çok zor yani.
Evet babacığım, kim uğraşacak spor yapmakla ya? Biz halimizden memnunuz. Ay evet Kerem, zorlama bizi, zorlama.
Defolun gidin lan evimden o zaman, defolun gidin. Ben kassız çocuk istemiyorum, defolun, gider kaslısını bulurum ben.
O ne demek Kerem, çocuklarımızı evden mi kovuyorsun?
Baba şaka yapıyorsun değil mi? Kaslı değiliz diye, spor yapmıyoruz diye bizi evden kovmayacaksın değil mi?
Yok kardeşim, şaka yapıyordur şaka.
Yok yok, ben gayet ciddiyim. Defolun gidin lan evimden, defolun gidin. Evlatlıktan reddediyorum sizi. Gidin sokakta yaşayın, bana ne? Ben kaslı Kerem'in kassız bebekleri var dedirtmem.
Vay be, demek öyle ha. Bebek polis yürü kardeşim. İstenmediğimiz yerde durmayalım, yürü.
Haklısın, gidelim en iyisi biz gidelim.
Kasımız yok diye evlatlıktan reddedildik.
Evet ya, kaslı olsak ne olacak sanki, istemiyorum kardeşim. Kerem manyak mısın, ne yaptın sen, çocuklarımızı evlatlıktan reddettin, evden kovdun. Neden böyle bir şey yaptın çocuklarımıza, he neden?
Aslı beni çıldırtma, onlar bizim çocuklarımız falan değiller artık. Ben kası olmayana çocuğum demem. Merak etme, ben gidip şimdi yeni çocuk bulacağım, kaslı bir bebek bulacağım, getireceğim buraya, tamam mı?
Ben yeni kaslı bir bebek istemiyorum, çocuklarımı istiyorum.
Lan delirtme lan beni, giderim bir tane de kaslı eş bulurum, anladın mı? Anladın mı beni? Boşarım seni, kaslı bir karım olur, okey? Çocuklardan vazgeçtim, senden de vazgeçerim Aslı. O yüzden gidip spor yapmaya başlasan iyi edersin. Ben şimdi gidiyorum, geldiğimde seni spor yaparken görürsem iyi olur, yoksa külahları bozuşuruz, değişiriz.
Arkadaşlar hangisini daha çok seviyorsunuz? Zengini mi fakiri mi? Ben zengini daha çok seviyorum. Hadi siz de en çok hangisini seviyorsanız onu yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Şimdi gidip kaslı bir bebek bulmalıyım. Neyse ki nereden bulacağımı da çok iyi biliyorum. Kaslı bir bebeğim olacak, onunla birlikte daha çok spor yapacağız.
Ve daha da kaslanacağız. Bekle beni kaslı bebek, bekle. Geliyorum oğlum, geliyorum, baban geliyor. İşte geldim, buradan bir kaslı çocuk alacağım. Selamun aleyküm İmam Bey.
Hoş geldin Kerem komiser, hoş geldin. Vay be, gerçekten çok duygulandım. Demek kimsesiz bir çocuğa evlat edinmek istiyorsun.
Hehe aynen, kimsesiz bir çocuğu evlat edineceğim.
Ne kadar iyi birisin ya, evsiz kimsesi yok diye evlat ediniyorsun çocuğu. Helal olsun sana Kerem komiser. Bak 3 tane kimsesiz çocuk buldum sana. İlki bu.
Ulan bu ne lan, bu tip ne lan, büyümüş de küçülmüş, sakalları falan var. Iy, deli bir de galiba, gözlere bak.
Deli senin babandır, okey, babandır deli.
Yok istemem ben bunu, başka.
Tamam, bir diğer kimsesiz çocuk ise buradaki kimsesiz çocuk, kimsesi yok, ne annesi ne babası belli. Çok tatlı, çok efendi bir çocuk, çok da yardıma muhtaç. Sanırım annesiyle babasını trafik kazasında kaybetmiş. Öyle olduğunu düşünüyoruz. O günden beri kimsesi yok ve yardıma çok ihtiyacı var, sokakta yaşıyor.
Iy, sokakta buna pislik bulaşmıştır. Iy, istemem ben bunu.
Lütfen beni evlat edinin lütfen ya, lütfen. Kimsem yok benim, kimsem.
Vallahi Kerem komiser, ben senin yerinde olsam o çocuğu evlat edinirdim. Çok tatlı, çok nazik, çok saygılı. Çok da yardıma ihtiyacı var yani.
Yok yok, ben sonuncu çocuğu daha çok beğendim. Bana çok benziyor. Hatta yani bilsem bile derim ki benim çocuğum bu yani, ama değil, ama aynı ben gibi, tık demiş burnumdan dem düşmüş. Şuna bakın yani, aynı ben.
Manyak mısın Kerem komiser? Ten renginiz bile farklı. Ayrıca yani o çocuğu evlat edinme bence. O annesini babasını hiç sevmiyormuş, o yüzden evden kaçmış. Çok saygısız, sürekli herkesle kavga eden, küfür eden, terbiyesiz bir çocuk o.
Edecek tabi, şu kasları görmüyor musun imam? Tamam, ben karar verdim. Bu artık benim oğlum. Ben bunu evlat ediniyorum. Bunu hık demiş burnumdan düşmüş sonuçta.
Oley lan, sonunda bir kaslı babam oldu ya. Birlikte spor yaparız oley. Eski ailem benimle hiç spor yapmıyordu. O yüzden terk ettim zaten onları, o yüzden.
Kerem komiser, sen emin misin ya? Emin misin sen gerçekten kimsesiz bir çocuğu evlat edinip ona yardım mı etmek istiyorsun? Yoksa kendine böyle kaslı bir çocuk falan mı arıyorsun? Anlamadım ben yani. Diğer çocuk çok yardıma muhtaç, onu almıyorsun, kaslıyı alıyorsun, bir de kötü biri olmasına rağmen.
Sen işine bak imam, ben bu çocuğu çok sevdim. Bunu alıyorum, gidiyorum. Hadi bay.
Baba, iyi ki evlat edindin beni ya, iyi ki evlat edindin. Eski ailem çok gıcıktı, çok. Spor yapmama laf ediyorlardı, kas yapmama laf ediyorlardı. O yüzden kaçtım ben de, sonunda senin gibi bir babam oldu.
Benim de sonunda senin gibi kaslı bir oğlum oldu. Hadi oğlum gel geç içeri, birlikte spor kas yapalım.
Bebek asker kardeşim bizim yerimize aldığı çocuğu gördün mü Kerem'in?
Gördüm bebek polis, görmez olur muyum? Bize neler neler dedi, evimizi evden kovdu bizi, evimizden etti, ailemizden etti, gitti bunu evlat edindi.
Hem de tam bir salağa benziyor, sırf kaslı diye evlat edindi herhalde.
Ya kardeşim bu iş böyle olmaz, ben sana diyeyim, biz bunun intikamını alacağız seninle.
Nasıl yani, nasıl alacağız?
Nasıl alacağız biliyor musun? O çok sevdiği kaslı bebeğini, kaslı çocuğunu, evlat edindiği çocuğunu öldürerek. Süper bir plan yapacağız ve o çocuğu öldüreceğiz.
Bence de öldürelim gitsin.
Selamünaleyküm lan veletler, ne yapıyorsunuz? Sınıfa yeni bir arkadaşınız geldi, gördünüz mü?
Seha millet, seha.
Gördük öğretmenim gördük de bu ne böyle ya, hayvan gibi kasları var.
Evet ya, çok korkutucu, sürekli bizi dövmekle tehdit ediyor.
Ay bence çok yakışıklı, çok.
Ola oğlum, kaslı olmasaydı onu var ya paramparça ederdim. Vallahi çok fena döverdim, ağzına burnunu kırardım yani ya. Ama ne yapalım, adam gitmiş kas yapmış, vallahi tek yumrukta bizi bayıltı verir.
Aynen öyle, adam olun lan, adam olun, tek yumruğumla çok kötü yaparım sizi. Artık ben ne dersem o, anladınız mı? Buranın kralı reisi benim. Babam da kaslı Kerem komiser zaten, beni evlat edindi. Babam polis yani, istediğimi de hapse attırırım dövdükten sonra.
Hop aslanım, buranın reisi benim, kralı da benim. Asıl ben ne dersem o, sıfırı bir veririm sana, görürsün, sınıfta bırakırım seni.
İyi bari ya, Baldi öğretmenden korkar en azından, sıfır almaktan korkar.
Aynen aynen, Baldi öğretmen şimdi uyardı ya onu, iyi oldu, biraz havası iner.
Tung tung sahur.
Anladın mı? Adam olacaksın lan, adam olacaksın.
Yapmaya yapmaya ağzını yüzünü kırarım lan senin, öğretmen mi öğretmen dinlemem. Bu kaslı kollarımla döverim lan seni, döverim. Bana bak, anlıyor musun, Baldi misin nesin? Reis de benim, kral da benim lan, sıfırda veremezsin. Hadi bakalım yiyorsa ver, ne yapıyorum sana, çok kötü yaparım lan seni.
Lan ne oluyor lan? Harbiden bu çocuk çok kaslı lan, beni çok fena döner. Kerem komiser de evlat edinmiş bunu, Kerem komiserin çocuğuymuş bu. Hem dayak yerim hem hapse girerim, en iyisi ben bu çocuğa böyle konuşmayayım. Tamam evladım tamam, özür dilerim, kral da sensin, reis de paşa da.
Lan ne oluyor lan? Oğlum Baldi bile korktu, R atıyor.
Oğlum Alperen biz bittik lan, bittik. Bu Kerem komiserin kaslı çocuğu bizi çok kötü yapacak. Çok uğraşacağız biz bununla. Of!
Neyse daha fazla uzatmayalım, derse geçelim, okey?
Yok olmaz, derse falan geçemem ben, çok çişim geldi. Bir tuvalete gitmem lazım, tuvalete.
Baldi öğretmen hiçbir zaman derste tuvalete gitmeye izin vermez. Teneffüste gitmeliydin. Mecbur tutmak zorundasın.
Evet oğlum, Oğlum teneffüste gitmeliydin, üzgünüm derse gidemezsin, tutacaksın sıkacaksın dişini.
Ne diyorsun ya, ne diyorsun anlamadım he, dayak mı istiyorsun he, kolunu bacağını kırmamı mı istiyorsun? Anlamadım, bunları mı istiyorsun baldi eşeği?
Şey yok oğlum, şaka yaptım, tamam gidebilirsin, git hatta gelme istiyorsan istediğin kadar kal yani tuvalette.
Aferin aferin, adam olacak senden. Laflarımı ikiletmiyorsun. Ulan altıma işeceğim şimdi, altıma işeceğim. Kralım lan ben, kralım, kimse bana bir şey yapamaz. Ha, ne oluyor lan, siz de kimsiniz? Ne işiniz var lan burada, defolun gidin.
Biz kaslı Kerem komiserin gerçek çocuklarıyız.
Aynen senin gibi çakma bir çocuk değiliz.
Yürüyün gidin lan, ne anlatıyorsunuz lan siz, ne anlatıyorsunuz? Kaslarımı görmüyorsunuz herhalde, çok fena döverim lan sizi, döverim.
Ulan gerizekalı, asıl sen benim herhalde silahımı görmüyorsun. Silahım var lan benim. Bu silahla da seni vuracağım. Kasların olsa ne olacak? Kasların kurşun geçirmez mi?
Öleceksin, bizim yerimize geçmeye çalışmak neymiş gör.
Ulan demek babamın bahsettiği kassız çocukları sizsiniz. Siz ezik, kassız, spor bile yapamayan ezik çocuklarsınız değil mi? Aptal ezikler, beni vurmanız hiçbir şeyi değiştirmeyecek, sizi geri almayacak, sizi istemiyor babam.
Oğlum kapa lan çeneni, kapa, öleceksin.
Fark etmez, ben ölürüm ama siz hiçbir zaman istenmeyeceksiniz pis zarganalar. Her zaman evden kovulan, evlatlıktan reddedilen ezik zarganalar olacaksınız. <laughs>
Resmen dalga geçiyor bizimle, vur şunu vur.
Oğlum adam doğru diyor, ne yapıyoruz biz ya, katil mi olacağız biz? Bunu öldürsek ne olacak, suç bunda değil ki, babamda ve bizde. Biz de babamın aklına uyduk, bunu öldürmeye, katil olmaya çalışıyoruz. Ne yapıyoruz biz bebek polis, ne yapıyoruz? Biri bize akıl vermeli ya.